Çaylar.
Sakıp Bey, bu minibüs ne işe yarıyor? Niye aldınız bunu yani? Uçak alıp da daha çabuk gidip gelemez miydiniz?
Ne kadar güzel söylüyorsun, ne kadar güzel söylüyorsun. Minibüs de nereden geliyor? Güzel sual. Ama bak arkadaşım sana anlatayım. Anamdan emdiğim sütler burnumdan geldi. İnim inim inledim. Nerede? İzmit'le İstanbul'un arasında. Yol yapılıyor, dinamit, dinamit patlatıyorlar. Yollar kesiliyor. Bazen bir saat, bazen beş saat. Ben de böyle yollarda beklerken, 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 beklerken aklıma geldi. Bir minibüs yapayım. Onun içine toplantı masası koyayım. Müdürlerimle, arkadaşlarımla kağıtlarımızı koyalım. Çalışalım, çalışalım, çalışalım diye. Görüyor musun?
Bak fikre bak. Bak.
Ya bir de Sakıp Bey, orada da bir televizyon var.
<laughs>
Yani dinlenirken de televizyonu
Evet.
Aha.
şey ediyorsunuz yani seyrediyorsunuz.
Onu da onu da söyle.